Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni muhteşem görüntülerle karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorlar. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle, hoşçakalın.